Bir gelişmeyle açacağız bülteni. İYİ Partili Koray Aydın partisinden istifa ettiğini açıkladı. Detaylarını vereceğiz şimdi. Değerli izleyenler, Koray Aydın resmi X hesabından paylaştı bu paylaşımı. Allah'a ısmarladık İYİ Parti başlığı altında. Ayrılıklar zor ve hüzünlüdür diyor Koray Aydın. Haksızlık ve hukuksuzluklar karşısında cesur insanlar olarak İYİ Parti'yi büyük umut, heyecan ve hayallerle, fedakarlıklarla kurduk. İYİ Parti gerçek bir mücadelenin ve hikayenin sonucu doğdu. Ancak son 2 yıldır bir şeylerin ters gitmeye başladığını ifade ediyor paylaşımında ve tam kitlelere açılacağı bir dönemde içine kapandığını, 2023 genel seçimleri öncesi yersiz ve zamansız bir şekilde ilçe ve illerde kongre sürecinin başladığını ve enerjisini iç rekabete harcamak zorunda kaldığını paylaşıyor Koray Aydın. Ve bununla birlikte 2024 yerel seçimlerine de atıf yaparak iktidarın değirmenine su taşıyan bir söylem, eylem ve politikalar milletimiz tarafından reddedildi. İYİ Parti tarihinin en büyük seçim hezimeti yaşandı ifadesini kullanmış ve bu kendi deyimiyle başarısızlıkların ardından kurultay toplansa bile öz eleştiri yapılamadı diyor Koray Aydın ve bugün itibarıyla kendisinin partisinden istifa ettiğini paylaşmış. Bu dönemde kendisiyle birlikte görüş ve fikirlerini paylaşan yol arkadaşlarına teşekkürlerini iletiyor İYİ Partili Koray Aydın. Her türlü hukuksuzluğa ve haksızlığa karşı kendisinin bu süreçte yalnız bırakıldığını ifade ediyor. Yine bir dizi paylaşım var değerli izleyenler. X hesabından bu veda demecini paylaşıyor Koray Aydın, İYİ Parti Ankara Milletvekili. Partisinden görüş ve fikir ayrılığı yaşadığını ve kendisinin artık partideki varlığına ihtiyaç duyulmadığına kanaat getirdiğini, üzülerek fark ettiğini söylüyor ve kendisi dava arkadaşlarıyla yaptığı uzun istişareler neticesinde özetle ifade ettiği tüm bu gerekçelerle Kurucular Kurulu üyeliğinden ve Ankara Milletvekili olduğu belli dönemde önemli görevler üstlendiği İYİ Parti'den istifa ettiğini ifade ediyor. Diğer yandan yeni Genel Başkanı Sayın Müsavat Dervişoğlu'na ve yönetime de başarılar dileyerek bitiriyor paylaşımını. Değerli izleyenler, helallik istemiş yine yol arkadaşlarından, kendisi de hakkını helal ettiğini ifade etmiş. Yeni bir dönemin sinyallerini de vermiş olmuş bu istifayla birlikte.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.